Kıymetli basın mensuplarımız, öncelikle hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Ülkemize, Hatay'ımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Tabii bugün bir araya geldiğimiz Hatay hem asrın felaketindeki yıkımın hem de asrın inşasındaki kararlılığın sembolüdür. Yani bu depremi ve sonrasındaki diriliş hikayesini anlatmak için hep birlikte en doğru yerdeyiz. Tabii şunu belirtmem lazım. Bildiğiniz üzere günümüz dünyasında bilgiye erişim kolay, ancak doğru bilginin dolaşımı bir hayli zor. Gerçeğin güçlenerek kıtaları dolaşmasının yolu hala kalemleri, gerçekleri söyleyen siz değerli gazetecilerimizden geçiyor. Dolayısıyla asrın inşa faaliyetlerini anlatmak için çok doğru bir kitleyle çok doğru bir yerdeyiz. Biz bu önemli buluşmamız vesilesiyle asrın felaketinden asrın inşasına kadar tüm çabamızı bir kez daha kayıt altına almak, bu konudaki tecrübemizi, birikimimizi sizlerin aracılığıyla en doğru şekilde dünyaya ulaştırmak istiyoruz. Ben dünyanın ve ülkemizin dört bir yanından gelerek bu yolculuğumuza tanıklık eden siz değerli basın emekçilerine yürekten teşekkür ediyorum ve Türkiye olarak ortaya koyduğumuz başarının afetlerle mücadele eden tüm ülkelere örnek olmasını, ilham vermesini diliyorum. Tabii kıymetli dostlar, sözlerimin hemen başında ifade etmeliyim ki Türkiye altı Şubat iki bin yirmi üçte tek kelimeyle bir felaket yaşadı. Kahramanmaraş, Pazarcık ve Elbistan ilçelerinde yedi nokta yedi ve yedi nokta altı büyüklüğündeki depremler hem çok şiddetliydi hem de çok geniş bir coğrafyayı etkiledi. Ve haklı olarak insanlık tarihine asrın felaketi olarak kayıtlara geçti. Düşünün, sadece bir gecede on dört milyon insanımızın hayatı değişti. yüz sekiz bin kilometre karelik bir alanda yedisi büyükşehir olmak üzere on bir ilimizde hayat resmen durdu. Burada dikkatinizi çekmek isterim ki bu alan yüzden fazla büyük ülke eşdeğerinde, yani yüzden fazla ülkenin yüz ölçümünden daha büyük bir alandan bahsediyoruz. Bu devasa alanda elli binden fazla canımızı yitirdik, toprağa verdik ve milyonlarca insanımız evini, işini kaybetti. Bu büyük felaket sadece yüreklerimizde değil, ekonomimizde de çok derin yaralar açtı. Ekonomik büyüklüğü ülkemize doğrudan yüz dört milyar doları bulan ve dolaylı olarak da yüz elli milyar dolara ulaşan bir maddi kayıp yaşadık. Sadece evlerimiz yıkılmadı. İşte görselde de gördüğümüz burada şehrin altyapısından üst yapısına hemen hemen tüm alanda bir yıkımdan bahsediyoruz. Havalimanımızda, enerji hatlarımızda, köprülerimizde, su ve kanalizasyon altyapısına kadar çok sayıda tesisimiz bilhassa Hatay'da, Kahramanmaraş'ta ve Gaziantep'te <coughs> büyük bir yıkıma uğradı. Tabii bu yıkımla birlikte burada yaşayan yaklaşık iki buçuk milyon vatandaşımız, kardeşimiz başka illere, başka şehirlere göç etmek zorunda kaldı. Ve o günden bu yana deprem bölgesi Türkiye'nin en önemli ve en öncelikli meselesi oldu. Bu da çok önemli. Sayın Cumhurbaşkanımız depremin ilk saati itibariyle bütün bakanlıklara burada Türkiye'nin el ele verip bu inşa sürecini birlik beraberlik ruhu içerisinde yürütmesi ve vatandaşımızın ne ihtiyacı varsa bu ihtiyacı giderilmesi adına talimatlarını verdiler ve bu çalışmalar kararlılıkla bugüne kadar devam etti. Kıymetli dostlar, deprem bölgesi Türkiye'nin kalbidir, geleceğidir. Çünkü her beş çocuğumuzdan birisi bu topraklarda dünyaya gözünü açıyor. Çalışan nüfusumuzun yüzde on üçü burada istihdama katılıyor. İhracatımızın yaklaşık yüzde sekiz nokta altısı, yine ithalatımızın da yüzde altısı bu illerimizde gerçekleşiyor. İşte tam bu nedenle biz deprem bölgesinin dirilişi Türkiye'nin istikbal meselesidir diyoruz.
Bu anlayışta bir yandan deprem bölgesinde on bir ilimizde afetin izlerini siliyor, bir yandan da bu acılar bir kez daha yaşanmasın diye seksen bir ilimizin tamamında yine yapı stoğumuzu yeniliyoruz ve Türkiye yüzyılını dirençli şehirlerin yüzyılına dönüştürüyoruz. Dünyaya örnek olacak bu muazzam koordinasyonla çalışıyoruz ve e, hayata geçirdiğimiz bu yeniden yapım sürecine asrın inşa seferberliği diyoruz, asrın inşası diyoruz. Bugün devletimizin tüm kurumları seferberlik ruhuyla, yerel yönetimlerimizle, burada belediye başkanlarımızla, valilerimizle, milletvekillerimizle, özel sektör ve sivil toplum kuruluşlarıyla bir bütün halinde çalışıyor. Ve o bölgenin ihtiyacı neyse, o bölgedeki demografik yapı neyse, e, burada kimseyi ötekileştirmeden bir bütünü koruyacak ve burada iklim şartlarını gözeten, vatandaşlarımızın taleplerini, ihtiyaçlarını dikkate alan bir anlayışla süreci yürütmeye çalışıyoruz. Bu süreçte ne mi yaptık? Aslında depremin olduğu ilk andan itibaren bir seferberlik ilan ettik. Arama kurtarma çalışmalarımızı başlattık ve arama kurtarma çalışmalarımızla birlikte depremden kurtulan vatandaşlarımızın ilk ihtiyaçlarını karşılarken hemen acil barınma ihtiyaçlarını giderecek çadır kentlerimizi, konteyner kentlerimizi kurduk. Bir yandan da kalıcı konutlar için çalışmalarımızı başlattık ve depremden on beş gün sonra ilk temellerimizi attık. on beş gün sonra ve yine yine oradaki çalışmalarımızı yürütmek suretiyle bu çerçevede hükümet olarak bugüne kadar tam yetmiş beş milyar dolar on bir ilimize, ilçelerimize, köylerimize harcanmıştır. Ve ekonomiden sanayiye, ticaretten tarıma, altyapıdan sosyal projelere kadar her alanda bölgeyi canlandırmak için çalışmalar yaptık, yapmaya devam ediyoruz. İşte bulunduğumuz Hatay bölgesi, depremden hemen sonraki görüntü, üst tarafta bulunan görüntü ve şu anki Hatay, Antakya ve Defne bölgesini yine görüyoruz. Burada gerçekten bir bütün yaklaşımla, anlayışla, yani komşuluk ilişkilerini yaşayacağı, Hatay'daki o ilk aydınlatılmış caddede Tüm dinlerin, ırkların, medeniyetlerin burada barış, kardeşlik hukuku içerisinde yaşayacağı bir Hatay'ı planladık. Bu çok önemliydi. Çünkü e, Hatay, kardeşliğin birçok medeniyete ev sahipliği yapmış bir şehrimiz, bizim göz bebeğimiz ve burada yine Hataylılar yaşayacak dedik. Bu bakış açısıyla bir planlama yaptık. Sokaklarımızı genişlettik, yeşil alanlarımızı arttırdık. Buradaki sosyal donatı alanlarını yeniden ihya edecek yine çalışmalarımızı yaptık ve on bir ilimizde bu kapsamda yüz yetmiş dört ayrı alanda çalışıyoruz. Bu da çok önemli. yüz yetmiş dört ayrı alanda üç bin dört yüz seksen bir şantiyede eş zamanlı bu işler yürütülüyor ve bu şantiyelerde mimarından mühendisine, işçisinden oradaki emekçi kardeşime kadar iki yüz bin işçi, emekçi kardeşimiz burada bu mücadeleyi veriyor ve deprem bölgesinde saatte, yani şu toplantı sürecinde yirmi üç konutu bitirip teslim ediyoruz. Günde beş yüz elli konut tamamlanıp teslim ediliyor. Günde beş yüz elli konut, saatte yirmi üç konut bu bakış açısıyla yapılıp tamamlanıyor. Elde ettiğimiz bu hızla aslında asrın inşa seferberliğinde sona yaklaşmış, son düzlüğe girmiş durumdayız. Bu azimle altı Eylül'de Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle, milletimizin oradaki katılımlarıyla büyük bir coşku içerisinde heyecanla üç yüz beş bin konutu vatandaşlarımıza teslim ettik. Bu da şu demek oluyor: deprem bölgesinde yaşayan her üç depremzede kardeşimden ikisi evine, sağlam yuvasına kavuşmuş demek. Yani yüzde yetmişini bitirdik, vatandaşlarımıza teslim ettik. İnşallah önümüzdeki hafta on beş Kasım'da üç yüz elli bininci konutumuzu, yuvamızı teslim edeceğiz ve yıl bitmeden dört yüz elli üç bin hak sahibi vatandaşlarımıza konutlarının tamamını teslim etmiş olacağız.